Kapanış. Arz ederim.
Ahilik, kardeşlik, dayanışma, birlik ve beraberlik gibi çeşitli anlamları ifade eden bir kavram. Bu anlayışla, bu kültürle yetişen, yarınlara taşıyan bireyler şehre ve ülkeye olumlu kazançlar sağlar. İster doğrudan, ister dolaylı olarak bu katkıyı hisseder, gözlemleriz. Ahi Evran Anadolu'nun gelişmesine, manevi dünyasına, ekonomisine ve ticaretine katkı sağlamıştır. Bilim insanlarımız da benzer tutum ve davranışlarıyla ülkesine, milletine, şehrine katkılar sunuyor, emek veriyorlar. Şehrin mimarından güzelleştirilmesine, sağlık alanlarından kültür alanlarına kadar eğitimlerimiz, akademisyenlerimiz hayatın bir alanında izler bırakıyor. Gençlerimize öğrettikleri bir harf bile çok kıymetli. Hocalarımız geleceğin inşasına yön veren mimarlardır. Bütün bunlar da gösteriyor ki ahilik anlayışı bu topraklarda köklü bir geçmişe sahip. Ahilik anlayışı ile yetişen gençler bugünleri hazırladı. Kıymetli misafirler, her yıl yılın ahisi, kalfası ve çırağını seçiyoruz. Geçen yıldan farklı olarak bu yılda ahilik haftası anısına bir hocamıza da nacizane bir plaket takdimi etmek, kaftan giydirmek istedik. Hocamız pandemi döneminde bizlere umut verdi. İnsan sağlığına önemli katkılar sunacak çalışmalar yaparak bir aşı buldu. Türk milleti olarak onunla gurur duyduk, sevinç yaşadık.
Hepimiz hocamızı biliyorsunuz. Kendileri Sayın Profesör Doktor Aykut Özdarendeli. Turkovac ile hafızamıza Turkovac aşısı hafızama kazındı, tarihe geçti.
Erciyes Üniversitemizin süreçleri, geldiği noktalar, yapılan çalışmalar gerçekten hepimize malum olan durumlarımız. Gayretlerimiz bize düşen bunları daha da yukarıya çekmek ve üniversitemizin marka değeri daha da yükselsin anlamında gayret ediyoruz. Çünkü bunun yansımaları sadece Erciyes Üniversitesi ile kalmayacak, şehrimize, ülkemize ve tüm insanlığa katkılar sağlayacaktır. Gelenek bizi biz yapan, bir arada güçlü, dinamik ve sapasağlam yaşamamıza katkı sağlamış, millet olma şuurumuzu şekillendirmiş, milli ve manevi değerlerimizden sadece biri olmuştur. Ahilik bir meslek teşkilatı olmanın ötesinde çok daha derin anlamlar taşımaktadır. Yardımlaşma, dayanışma, kardeşlik, mütevazi olma, paylaşma, cömertlik gibi değerleri esas alan hayat felsefesidir. Bu özellikleriyle yüzyıllar boyu Türk milletinin bir ve beraber olmasında, bütün zorlukları dayanışma ruhu içerisinde aşmasında temel dayanaklardan biri olmuştur. Nitekim 13. yüzyılda Anadolu'nun Moğol istilasına maruz kaldığı sırada vatan savunmasında en önde yer almayı bilmişlerdir. Ahilerin istilacılara karşı Kayseri'yi nasıl savunduğu tarihte yer almıştır. Özellikle Ahiliğin Büyük Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki rolü de herkesçe bilinmektedir. Ahilik Anadolu'da esnaf, çiftçi, öğrenci, alim, köylü, kentli, toplumun hemen her kesimi tarafından benimsenmiş, yüzyıllar boyu milletimizin en temel değerlerinden biri
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان.
Terzi esnafımızdan bir mümin kardeş uzun zamandır ustasının hizmetinde durmuş, şartlarını yerine getirmiş, hizmetini hora geçirmiş, ustasının rızasına.
Destur almak istersin. Mesleğindeki ehliyeti kendi işinle ispatladın. Ustan, yol kardeşlerin seni övdüler. Ustalığa layık gördüler.
Sayın hocamıza plaketini takdim etmek üzere TESKOMB Genel Başkan Vekili Sayın Mustafa.
Hepinize gene çok teşekkür ediyorum bu ödüle layık olduğunuz için, saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.